Dünya duysun bu sesi, bu ses Türk'ün sesidir.
2025 vizyon belgesinin de stratejik hedefleri arasında yer alan ticaret anlaşması EKOTA'yı yürürlüğe koymalıyız. Ekobank'ta kurumsal ve mali kapasitenin artırılması suretiyle tüm teşkilat üyelerinin katılımıyla kalkınmamızda daha önemli işlevler yerine getirilebilir.
Bu ses Azerbaycan'ın, Təbrizimin sesidir.
Türk devletlerinin ekonomik olarak bütünleşmesini sağlayacak Türk Yatırım Fonu resmen kuruldu. Merkezi de İstanbul oldu. Türk Devletleri Teşkilatı bir süredir dev bir ekonomik proje üzerinde çalışıyordu. Önümüzdeki yıllarda IMF ve Dünya Bankası tarzında bir yapılanmaya dönüşmesi beklenen bir sistem oluşturuluyordu. Ve çalışmalar meyvesini verdi. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan ve Kırgızistan'ın üyesi olduğu Türk Yatırım Fonu resmen kuruldu. Türk Yatırım Fonu'nun sermayesi ilk etapta 500 milyon dolar oldu. Şu anda Türkiye dahil 5 ülkenin eşit pay sahibi olduğu fona önümüzdeki yıllarda yeni devletlerin de eklenmesi öngörülüyor. Türk Yatırım Fonu yapılacak projeleri teşvik edecek, KOBİ'leri destekleyecek, nakliye, lojistik ve depolama hizmetlerine yatırım yapacak. Böylece üretimin de artmasıyla aynı coğrafyayı paylaşan, aynı dili konuşan Türk devletleri ortak bir şekilde kalkınacak.
Bu ses Türk düşünceli insanların sesidir. Zulümlere maruz kalan suçsuzların sesidir.
Ekonomik ve İşbirliği Teşkilatı Ticaret ve Kalkınma Bankası, Ekobank, hukuki statüye 2005'te kavuştu. Türkiye, örgütün kuruluş amaçlarını gerçekleştirmek amacıyla Ekobank'ın güçlendirilmesi ve teşkilattaki her ülkenin üye olmadığı Ekobank'ın üye sayısının arttırılmasını, teşkilata üye olan tüm ülkelerin Ekobank'a katılmasını istiyor.
Türkəm Türküz, özgürüz, özgürüz biz. Hey hey.
İran, Pakistan ve Türkiye'nin kurucu üyeleri olduğu Ekobank'ın kayıtlı sermayesi 1 milyar dolar. Ödenmiş sermayesi ise 300 milyon dolar. Merkezi İstanbul'da bulunan bankanın, İran ve Pakistan'da da şubeleri olacak, yerel bankalarla da işbirliği içinde olacak.
Kızıl karanlık artık yırtılmaya başladı, gökyüzü ay yıldızla örtülmeye başladı.
Bizler birbirimize kardeş diyoruz ama aramızdaki ticaret Kardeşler arasında sadece %8. Zenginleşmek istiyorsak değerli kardeşlerim, bunun önündeki bütün engelleri kaldırmamız lazım. Ekonomik işbirliğini artırmak üzere önemli bir anlaşma var. EKOTA Anlaşması. Yıllardır dile getiriyorum. Bizler iş dünyası olarak bu EKOTA Anlaşması yürürlüğe girse bundan ilk önce istifade edecek olan bizleriz ha. Bizim gibi gelişen ülkeler için zenginliğe giden yol ticaretin önündeki engelleri kaldırmak, ticareti artırmaktır. Refahı topluma yaymanın ve kalıcı hale getirmenin yolu da ticaretten ve girişimciliği teşvik edip artırmaktan geçiyor. Bir önemli aramızdaki konulardan bir tanesi de vizeler değerli kardeşlerim. Ticaret için ziyaret lazım. Ticaretin olabilmesi için rahat gidip gelebilmek lazım. Ziyaret olursa da ticaret, ortaklıklar, yatırımlar, müşterek yatırımlar artar. İnsanlar girip çıkarken zorlandıkları ülkelere değil, en rahat gidebildikleri ülkeleri tercih ederler. Diğer bir önemli konu da ticaret yollarını güvenli ve hızlı hale getirmemiz lazım. Böylece hem kendi aramızdaki ticaret artar hem de Avrupa Asya arasında ticaretin merkezi haline geliriz. Bulunduğumuz coğrafya bunun için büyük bir şans. Tarihte biz bu rolü oynadık bu coğrafya, eko coğrafyası. İpek yolunun, tarihi İpek yolunun üzerindeydik. O zaman da ta Çin'den Avrupa'ya kadar mallar gider gelirken oradan onların bıraktıklarından bizler zengin olduk. Tarihi İpek yolu üzerinde oturanlar hepimiz zengin olduk. Çünkü ticaret yolu zenginlik demektir.
Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından, parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz.